Telefonun başında çaresiz bekliyorum. Bekliyorum ama çalmayacak biliyorum. Telefonun başında çaresiz bekliyorum. Bekliyorum ama çalmayacak biliyorum. Yüreğim diyor ki boşuna bekleme, aramaz gururundan. Seni çok sevse de her şeye sahip olabilirsin ama aşkımız servettir.
Bence de bilmelisin. Hazırsa Kocaeli son, 2, 3.
Ha! Umurumda değil. Hala beni seviyorsun, bunu sen de biliyorsun. Niye beni aramıyorsun? Ben seni bir anlık değil, bir ömür boyu koyarım gururun umrumda değil.
Ne yaparız? Her zamanki gibi. Sahnenin bütün ışıklarını kapatırız. Buranın bütün ışıklarını kapatalım. Mümkünse Kocaeli'nin bütün ışıkları bile kapanabilir bu gece. Çünkü burada bulunan insanların ışığı her yeri aydınlatmaya yeter diye düşünüyorum bu gece. Hepimizin elinde akıllı ve ışığı yüksek olan bir telefon olsa da bu gece o telefonların aklına ihtiyacımız yok arkadaşlar. Sadece ışıkları önemlidir bu gece. Belki o telefonların ışıklarını kimler açmalıdır bu gece? Aşka saygı duyanlar, aşka değer verenler,
aşık olanlar ve aşık olmak isteyenler
yaksınlar ışıklarını. Biz görelim Kocaeli sevdalarını.
Aşık olmak isteyenler yaksınlar ışıklarını.
Telefonun başında bekliyor. Yüreğim diyor ki
Bence bekle.
aramaz gururundan, her şeye sahip olabilirsin ama aşkımız servettir.
Aramızda telefon bekleyen veya bu şarkıyı seven varsa sadece Kocaeli söyler, biz dinleriz. 3, 4.
Ha!
Bence sevmiyor. Eğer gerçekten seviyorsa arayacaktır arkadaşlar. Eğer aramıyorsa ve aramadıysa
Zaten hiçbir zaman sevmemiştik arkadaşlar. Beni istiyorsun, bunu sen de biliyorsun. Niye beni aramıyorsun? Ben seni bir anlık değil, bir ömür boyu ararım.
ben ağlarım, sen ağlama bu gece.
Sıra sana da gelecek. Ayrılık neymiş göreceksin. Hep mutlu ol istedim ama ben çektim, sen de çekeceksin.
Hazır mıyız?
Hep sevdim, ben sevmişim. Canımın canı,
Can yoldaşımdın.
ben suçluyum sevdiğim için.
Hiç ağlamazdık ama.
Ben ağlarım şimdi.
Var benim dertli dostlarım. Sizi üzenleri Allah bildiği gibi yapsın bu hayatta.
Sen de ağla, yaptıkların yanına kar kalır sanma. Söz vermiştim, şimdi yoksun. Ayrılığın günahı bir tek onun boynuna. Sıra sana da gelecek. Ayrılık neymiş göreceksin. Hep mutlu ol istedim ama ben çektim, sen de çekeceksin.
Hem arkadaşımdın. Ben sevmiştim. Yarınlarım için.
Canımın canı, can yoldaşımdın. Ben suçluyum sevdiğim için.
Çok. Hiç ağlamazdık ama.
Ben ağlarım.
Kocaeli.
Kalmaz. Yalancıymış zaten. Aşka ihanet edenler asla cezası kalmaz arkadaşlar. İçiniz çok rahat olsun, çok rahat olsun, çok çok çok.
Ben ağlarım, o da ağlıyor. Yaptıkların yanına kâr kalır sanma. Söz vermiştin, şimdi yoksun. Ayrılık, aşk lütfen gel. Sev beni sev. Güneşim yıldızım almaya gel. Aşk sensin aşk, başkası yasak. Her günüm her gecem olmaya gel. Nedir bu hengame, nedir bu telaş? Çok yorduk biz aşkı, hep bir savaş. Hayat tuzun kuru, bizde gözyaş. Avunduk masalarda bir duble savaş. İnsanoğlu şaşar beşer, seven hayattan vazgeçer. Mutluluğun ufkundayken, seni ölümüne sevmişken, aşk lütfen sev beni sev. Güneşim yıldızım olmaya gel. Aşk sensin aşk, Başkası yasak. Her günüm her gecem olmaya gel. Aşk lütfen sev beni sen. Güneşim yıldızım olmaya gel. Aşk sensin aşk, başkası yasak. Her günüm her gecem olmaya gel. Nedir bu hengame, nedir bu telaş? Çok yorduk biz aşkı, hep bir savaş. Hayat uzun kuru, bende gözyaş. Avunduk masalarda bir duble savaş. İnsanoğlu şaşar beşer, seven hayata res çeker. Mutluluğun ufkundayken seni ölümüne sevmişler. Aşk lütfen, güneşim yıldızım, aşk sensin, başkası yasak. Her günüm her gecem olmaya gel. Aşk lütfen, sev beni sen. Güneşim yıldızım olmaya gel. Aşk sensin aşk, başkası yasak. Her günüm her gecem.
Bir gün gelirsen eğer üç kere kalbimden vur. Bizim gibi sevenler, sizin gibi sevenler zaten ölümsüz olur bu hayatta.
Anlat nasıl geçti zaman, yüreğim sızlamadan. Bana ne kadar suç kaldı, sana ne kadar yalan. Hala gururla taşıdığım sevdamsın sen. Geceleri yandım, uyandım bir belasın sen. Bir gün gelirsen eğer, üç kere kalbimden, sizin gibi sevenler zaten ölümsüz olur. Bir gün gelirsen eğer, üç kere kalbimden, bizim gibi sevenler zaten ölümsüz olur. Anlat sen nasıl çıktın bu sevda yangınından? Bana ne kadar kül kaldı, sana ne kadar duman. Hala gururla taşıdığım sevdamsın sen. Geceleri yandım, uyandım bir belasın sen.
Hazır mı Kocaeli?
Bir gün gelirsen eğer, üç kere kalbimden, bizim gibi sevenler zaten ölümsüz olur. Bir gün gelirsen eğer, üç kere kalbimden, Hakan gibi sevenler
Deli olur.
Bir gün gelirsen eğer, bin kere kalbimden Adam gibi sevenler, adam gibi aşıklar zaten ölümsüz oldu.
Alkışlayan elleriniz dert görmesin. Allah size alkış başına 100.000 dolar versin inşallah. Ya da 100 ton benzin versin. Hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz arkadaşlar. Bizleri yalnız bırakmanız için. Bizim için çok özel ve çok önemli bir gece. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının bize emanet ettiği Cumhuriyet'in 99. yıl dönümünü kutluyoruz. Allah bize sağlık versin, 100.sünde kutlamayı nasip etsin inşallah. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve çok değerli silah arkadaşlarından minnettarız. Mekanları cennet olsun. İyi ki bu cumhuriyeti bize bıraktılar. Biz de bu bırakılan emanetin ömrümüzün sonuna kadar emanetçisiyiz arkadaşlar. Emanetçileriyiz hepimiz. Hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Bizi bu gece sizlerle buluşturan, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımıza sonsuz teşekkür ediyoruz. Bizlerle sizleri buluşturdukları için. Keyfiniz yerinde mi arkadaşlar? Bu arada daha konser başlamadı, keyfiniz yerinde olma ihtimali yok. Bana dediler ki 19 diye yazmışlar. Sonra dediler ki 19.30'da çıkalım mı? Ben 8'de çıkacağımı biliyordum. Dedim ki biz 2'ye kadar şarkı söyleriz eğer belediye başkanımız izin verirse. <laughs> Söyle. Biraz üşüdüğümüzü biliyorum. Biraz üşüdüğünüzü biliyorum. Biz donuyoruz hatta. Ama ısınacağız arkadaşlar. Türkiye'de herkes şarkı söyleyebilir, Türkiye'de herkes alkışlayabilir ama herkes enstrüman çalamaz. Sahnede bulunan birbirinden değerli dev müzisyen arkadaşlarım için çok büyük bir alkış rica ediyorum. Onlarla yakın zamanda tanışacaksınız zaten. Bu kadar insandan sorumlu olan o bizim şarkılarımızın aranjörüdür, orkestramızın şefidir, namı diğer kardeşim Aydın Kara için çok büyük bir alkış rica ediyorum. İçpiye'de Utku'ya gelsin, Prompter'da Kadir'e gelsin, ışıkçımız Yılmaz'a gelsin, ana ve baba ton maestemiz Suat Durmuş'a gelsin eğer siz sesimiz güzel geliyorsa size. Seslerimiz güzel geliyor mu arkadaşlar? En arkaya kadar. Bu arada ben buranın bu kadar kalabalık olduğunu bilmiyordum vallahi. Kocaeli halkına minnettarız arkadaşlar. Ayaklarınıza sağlık, eksik olmayınız.
Biz daha önce söylemedik değil mi Aydın burada? Söyledik mi? Söylemedik değil mi daha önce? Aynen. Özellikle hanımefendilerden büyük bir alkış rica ederiz ki hanımefendileri sahnemizde temsil eden bir tane insan vardır. O bizim canımız, ciğerimiz, kardeşimiz, her şeyimizdir. Sevgili kardeşim Funda Gürses'e büyük bir alkış rica ediyoruz. Bizim böyle soğuk havalardaki konserlerimizde bir tek sıkıntımız var. Funda uçacak diye korkuyoruz. Gerçi kilo almışsın maşallah. Maşallah. Sahil yaramıyor sana aslında. En çok da sahili seviyorsun ya. Bugün çok özel bir gün. Çok özel bir gün. İyi ki Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşlarıyız arkadaşlar. O zaman hep beraber söyleyeceğimiz bir 10. yıl marşı vardır. Buyurun arkadaşlar. Bayraklar fora. Çıktık açık alınla, 10 yılda her savaş, 10 yılda 15 milyon genç yarattık her yaşta. Başta bütün dünyanın demir ağlarla ördük ana yurdu dört başta. Türk'üz, Türk önde, Türk ileri, Türk'üz, Cumhuriyetin göğsümüzün siperi. Türkiye durmak yaraşmaz. Bravo Kocaeli! Çıktık açık alınla, 10 yılda her savaşta, 10 yılda 15 milyon genç yarattık her yaşta. Başta bütün dünyanın demir
Ördük ana yurdu dört baştan. Türküz yaraşmaz, Türk önde Türk ileri. Türküz Cumhuriyeti göğsümüzün siperi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde Türk ileri.
Bravo! Kocaeli'ne bravo.